Merhaba terazi burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? Önce gündeminizle ilgili iki kart seçiyorum. Sonrakilerde zihin dünyanızda neler olup bitiyor acaba? Ya da geri planda kalmış olan konularla ilgili olabilir. Evet, bakalım öncelikle gündem nedir? Evet, şimdi sizi zorlayan bir süreci yaşıyor olabilirsiniz. Hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlandığınız bir zaman. Ee, belki de bir şeyleri savunuyorsunuz, bir şeylere direniyorsunuz. Ee, ne olursa olsun yine de tepenin üzerine kadar çıktınız. Ne şekilde ilerleyeceğini bilmeseniz de, neler söyleyeceğinizi, neler yapacağınızı çok fazla bilmeseniz bile bunu başardınız. Yani tepeye kadar çıktınız ama son bir darbe gerekiyor ya da son anlar sizi en çok zorlayan anlar olacak. Belki de performansınızın en üstünü göstermeniz gereken bir an gelecek. Onu da yapabilirseniz eğer, vazgeçmezseniz eğer bu tepe sizin olacak. Yani istediğiniz neticeye ulaşacaksınız. Vazgeçmeyin, biraz rekabetçi olun, kendinize güvenin diyor değnek yedilisi. Sebebi nedir bakalım? Bu belki de keyif alarak yaptığınız işlerle, konularla ilgili olabilir. Ya da yirmi yaş civarı genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir mevzu olabilir. Belki de e, ilişkiye hazır hissediyorsunuz kendinizi, mesela bir ilişkiye başlamayla alakalı olarak ya da sizi heyecanlandıran başka bir şey olabilir. Ama tabii e, güven de duymuyorsunuz kendinize. Her an vazgeçebilirsiniz. Orada da görünüyor vazgeçme konusu ama o da der. Yani madem o ışığı gördünüz e, ya da e, madem böyle hani sevdiğiniz, e, hoşunuza giden bir işle ilgili ya da bir kişiyle ilgili bu konu, o halde vazgeçmeyin diyor. Bakalım diğer kartlara neler düşünüyorsunuz acaba? Evet, şimdi burada da yine bir sonuca ulaşma, bir konuyu bitirip tamamlayıp uygulama, belki de böyle bir düşünceniz olabilir. Ve hatta bu konuyla ilgili olarak belirli bir aşamada kaydedebilirsiniz. Sona kadar gidersiniz ama sona geldiğinizde sanki duvara toslamış gibi son noktayı koyamıyorsunuz bir türlü. Son cümleyi kuramıyorsunuz bir türlü.
E, ya da sonuca varamıyorsunuz bir türlü gibi hissedebilirsiniz. Orada daha fazla zorlamayın, bir geri çekilin, düşünün diyor. Sizden motivasyon istiyor. Dikkatinizi hiçbir şeyden, hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olun. Sessizce bunu düşünün, zihninizde canlandırın hatta. Ee, belki de neler söyleyeceksiniz, neler yapacaksınız ya da aşamalarıyla e, bunları zihninizde bir canlandırın. Aynısını uyguladığınızı göreceksiniz diyor burada. Zaten sizin e, usta olduğunuz, uzman olduğunuz, bilginizin, becerinizin, yeteneğinizin olduğu bir konu olabilir bu. Yine ilişkilerle ilgili olarak yani siz bu konuyu e, zaten halledebilirsiniz. Yani o potansiyele sahipsiniz de diyebiliriz. E, Ya da burada tabii çok zor bir görev, yine çok zor bir süreç değnek yedilisinde altında. Hani bunun en iyi şekilde tamamlanma potansiyelinin olduğu bir konuyla ilgili de olabilir. Belki de üç kişi, üç tarafın bir araya gelmesi gereken uzman bir kişinin ya da uzman iki kişinin konuya dahil olması gereken bir konuyla da ilgili olabilir. Ya da sevindirici güzel bir haber almışsınızdır mesela. Ondan sonra bu kılıç aslında bahsettiğim konular gündeme gelmiş olabilir ama her halükarda kafanızda bir mücadele veriyorsunuz gibi de gözüküyor. Kılıç aslında bahsettiğim konularla ilgili olarak. Yani bir e, mücadele var burada. Sanki e, bir kazananın bir kaybedenin olduğu bir e, mücadele yaşanıyor. Ya da siz e, bir senaryoda kaybediyorsunuz, bir senaryoda kazanıyorsunuz. Böyle yani zihniniz sürekli bir savaş halinde. Fakat burada bilinçli olmanız gerektiğini söylüyor. Bunun size bir faydası yok. Durdurun diyor. Yani bu kafanızdaki olumsuz, negatif, sizi yoran bu çatışma durumlarını sonlandırmalısınız. Bu konuda bilinçli olmalısınız diyor. O senaryolarda kaybeden pozisyonda olarak kendinizi görüyorsanız da o zaman da neden kaybettiğiniz hakkında bir düşünün de diyor. Yani belki de yani yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, zamanlamanız yanlıştı. Yani ondan kaynaklı olabilir. Bunları bir gözden geçirmenin faydası olabilir. Gelelim diğer üçlüye. Bunlar da sonraki dönemlerle ilgili olabilir ya da zihninizin daha derinlerinde olan, daha geri plana atılmış olan konularla ilgili olabilir. Şimdi burada da bakın kılıç onlusuyla başlayalım. Şimdi bir sona gelinmiş olduğunu görüyoruz burada. Düşe kalka ilerlenen bir konuyla ilgili olarak artık nihayet olmuyorsa olmuyor noktasına gelinmiş vaziyette burada. Şimdi tabii siz bunu bekliyorsunuz yalnız. O yüzden e, bunu atlatmanız çok da zor olmayacak ama her ne olursa olsun hani bu noktaya geldikten sonra yine de bir süreliğine hareketsiz kalın diyor. Acele etmeyin harekete geçmek için. E, Burada çünkü eğer isterseniz bu konudan yine devam edebilirsiniz ama mantıklı olduğunuz sürece duygusal olmayın, isteklerinizi ön planda tutmayın. Ama devam etmemeyi seçerseniz de size kimse bir şey söyleyemez zaten diyor burada Kılıç onlusu. Tabii burada öz eleştiri de lazım. Geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Yani en azından belirsizlik bitti diye sevinmeniz lazım burada. Yani ondan dolayı burada bir, bir süreliğine hareketsiz kalıp ne yapacağınızla ilgili planınızı yapmanız gerekiyor mantıklı bir şekilde. Sebebi zaten belki de hani kafanızı meşgul eden ya da çok emeğinizi vermeniz gereken, çok zamanınızı vermeniz gereken ya da çok kafaya taktığınız bir şey vardır. Sürekli onu düşünüyorsunuzdur mesela. Yani bunlarla ilgili olabilir. Kılıç onlusunda bahsettiğim konuların sebebi olarak çıkmış tılsım ikilisi. Yani olay durum karışık, net değil. Ondan dolayı da sonuca varmak için yani o kadar da acele etmeyin diyen bir karttır aynı zamanda tılsım ikilisi. Yani burada belki de siz burada kılıç onlusunda bir süreli hiçbir şey yapmayın demiştim. Yani o süre zarfında belki de o bilmediğiniz şeyler sizin önünüze düşecekler. Ondan sonra bir değerlendirme yapmanın çok daha faydalı olacağını söyleyebiliriz. Yani oradaki bekleme aşamasını iyi kullanmak gerekiyor. Sonuç kartı olarak da yıkılan kuleyi görüyoruz. Yani beklediğiniz şeyler tam da sizin beklediğiniz gibi olmayabilir. Yani burada ani bir fark ediş ya da e, ani bir durum değişikliği olabilir. Yani çok güvende hissediyoruz aslında kendimizi. Çok rahatız, eminiz o konudan. Ama öyle değilmiş durumu var burada. Yani öyle değilmiş e, diyeceğiniz bir an. Tabii ki bu bir şok etkisidir ya da bir şaşkınlık e, yaratır e, sizde. Ama burada telafi edilmeyecek bir şey de yok diyor yıkılan kule. Yani zaten bu taç bu kuleye uymuyordu. Yani e, siz belki de yanlış biliyordunuz zaten. Yani sadece bu ortaya çıktı gibi bir durum söz konusu ve bu kriz anı belki de sizin algılarınızı açacak. Hiç görmediğiniz ya da hiç değerlendirmediğiniz bir seçeneği belki de görmenize e, sebep olacak. Böyle bir faydası olacak olabilir. O yüzden burada şaşkınlığınızı attığınız andan itibaren bunu nasıl telafi edebilirim, ne yapabilirim diye kendinize sormanız gerektiğini söylüyor. Akışta kalın diyor yıkılan kule. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.